Tekrar tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim. İnci Hanım, bu çocuklar için yapmayacağınız şey yok değil mi?
Valla bir canım var. Onu da çekinmem veririm galiba.
Ya eğer yanlış anlamazsanız size bir şey sorabilir miyim?
Tabii. Yani yanlış cümleler kurmazsanız neden yanlış anlayayım?
Tamam. Şöyle yapalım, ben başlayayım o zaman. Mesela ben çocukken benim tek bir hayalim vardı, o da futbolcu olmak. Fena da gitmiyordu aslında. Ama sonra maalesef çok ciddi bir sakatlık yaşadım ve futbolu bırakmak zorunda kaldım. Ha, ama şimdi işte öğretmen oldum ve futbol takımını kurdum.
Ben bu sorunun gideceği yeri anladım galiba. Yani neden mahkum çocuklar? Geçmişinizde bununla alakalı bir şey mi var? Anlayacaksınız.
Yani cümle aynı olmasa da evet, içerik hemen hemen aynı.
Anladım. Dışarıdaki kafeden bir kahve alacağım ben kendime. Görüşmek üzere.
Şahane. Ben de geliyorum.
Neden?
Canım kahve çekti, bir sakıncası mı var?
Yok, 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 yok. Hayırdır, ne oldu? Bir espri mi kaçırdım?
Gülmek için illa espri olması şart mı?
Gülmek güzeldir, iyidir. De siz öyle kendi kendinize gülünce bir tuhaf oldu. Ne bileyim, insan bir merak ediyor nedir bu kadar komik olan diye.
Yalnız ben gülmedim, gülümsedim. Yani bana biraz daha dikkatli baksaydın aradaki farkı anlardın.
Niye size dikkatli bakayım canım? Ne münasebet.
Ya yok canım, o manada söylemedim. Yani gülün geçin işte, boş ver.
Ben de bir şey eksik diyordum, tam oldu.
Merhabalar.
Merhabalar.
Konuşuyorduk Yeliz.
Tamam canım, konuşun. Konuşmayın diyen mi var? Gören de ağzınıza acı biber sürüyorum sanacak. Ha tabii ben geldim diye susuyorsanız, yani benim yanımda konuşamayacağınız öyle gizli kapaklı özel bir mevzunuz varsa bilemeyeceğim.
Ya Yeliz Hanım, bizim Burak Bey'le gizli saklı neyimiz olacak Allah aşkınıza? Biz aynı okulda öğretmeniz, meslektaşız yani. Oturup işte kahve içip iki çift laf ediyoruz. Ha ben bu kafayı da anlamıyorum. Yani iki insan oturup konuşamaz mı? Ayıp mı, günah mı? Hayır, dağ başında yaşıyoruz da benim mi haberim yok? Bunu da anlamıyorum.
İnci Hanım, biraz sakin, nefes alın isterseniz. Yani sözüm meclisten dışarı tabii. Ben sadece sizi böyle nişanlımla baş başa görünce acaba dedim ne oluyor? Yani niyetim sizi incitmek değildi.
Yok, niyetiniz falan da önemli değil de. Neyse, bu fasıl uzamasın. Size iyi oturmalar.
İnci Hanım yapmayın lütfen.
Ha bu arada ben öyle her önüne gelene incinmiyorum. Onu da yazın bir kenara.
Yeliz nereden çıktı bu nişanlı muhabbeti yine? Bu konuyu konuşmadık mı biz seninle?
Yo, sen konuştun. Ben kabul ettim demedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.